Ben Mahmut B. Sene 2014. Cinnet Records. Reyhanlı. Seni anlatmaya sözler yetmez. Gel önce gözlerime bak, tükenmez. Bazen uzun uzun cümleler kurasın, anlayan olmaz, bir nokta koyasın. Aşk sakızdan çıkan sözler kadar basit olmaya devam ettikçe insanlar da onu çiğneyip tükürmeye devam edecek be. Dün seni anlattım Reyhanlı'ya, bak bugün sırılsıklamım anlasana. Düşüncelerim paramparça, vur hadi cigaraya dönsün dünya. Onsuz geçse de benim günlerim, her gece senin dönmeni beklerim. Sen benim kaybettikten sonra fark ettiğim en tatlı güzelsin. Çektim dumanı, evet çektim, kafam çok güzeldi. Evet bekledim, sen yine gelmedin. Evet gelmedin, noktayı koydum, bitirdim gitti. Sen kaçardın, ben kovalardım, ben kaçardım, sen kovalardın. Hatırlıyor musun o güzel günleri? Parkta yürürdük, evet yürürdük. Evet mahvettin, benden gittin, bir züppe uğruna beni terk ettin. İnanamam senin yokluğuna, hayatı boş ver sallamışım bana. Bak beni de yaktın güzelim, dur o yeşil gözlerini mahvetme. Bak onlara değmezsin be, o gözlerini onlara harap etme. Ben gözlerine bakmaya doyamadım, sen onlara dönüp gidiyorsun be. Yeter artık dursun bu işkence, yeter artık dursun bu işkence. Paramız yok diye sevenimiz yokmuş, evet saçma hayatın oyunuymuş. Yeter artık Rabbim gül bana, bir tek o Rabbim dönsün bana. Dert keder var evet, paramız yok elhamdülillah ama karnımız tok. Sen şimdi gittin ya hani benden, gel gitme geri dön be bir tanem. Yeter artık be, üzme beni, ağlıyorum bak. Deliler gibi perperişan olmuş bak bu çocuk, senin özlemine doyamadan bitti. Ben gözlerine bakmaya doyamadım, sen onlara dönüp gidiyorsun be. Sen onlara gidiyorsun. Yeter artık dursun bu işkence. Yeter artık dursun bu işkence. Paramız yok diye sevenimiz yokmuş. Evet saçma hayatın oyunuymuş. Yeter artık, yeter. Yeter artık Rabbim gül bana. Bir tek o Rabbim, bir tek o dönsün bana. Paramız yok diye sevenimiz yokmuş. Evet saçma hayatın oyunuymuş. Yeter artık Rabbim gül bana, bir tek o Rabbim dönsün bana. Mahmut B. Sene 2014. Cinnet Records. Burası Berri.